PEGI 18.
Adı Esmond Roseborough'ydu ve Dunwall'un son umuduydu. Hayatını bilgi ve ilerlemeye adadı ancak Eastles'ta kimse ona kulak asmadı. Bölüm 1. Uyanış. Bulunduğu yer doğa filozoflarına göre değildi ama gidecek başka yeri de yoktu. Orada sadece fakirler ve açlar vardı. Birkaç para karşılığında yardım ediyorlardı. Roseborough da yakında onlarla aynı kaderi paylaşacağını düşünüyordu. Ama sonra bir şey fark etti. Tüm hayatı boyunca yaptığı için boşa gittiğini anlamasını sağlayan ve yüzüne bir gülümseme getiren bir şey. Roseborough'un buluşu Dunwall'a yeni bir hayat getirdi ve onu hayal edemeyeceği kadar zengin yaptı. Ancak o hiçbir zaman tatmin olmadı. Genç Anton Sokolov kendisine radikal bir fikir geldiğinde ona bir şans vermeden durmadı. Birinci Sokolov'un fikirleri Dunwall'ı yeni bir teknoloji çağına taşıdı. Ancak zamanla Roseborough ilerlemenin bedelini çok büyük olunduğunu anladı.